Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillah. Fe izâ azemte fetevekkel alallah. İnnallâhe yuhibbul mütevekkilin. Sadakallahul azim. Evet muhterem kardeşlerim, bu güzel mekandan yine sizlere hitap ediyoruz. Tevekkül hususunda sohbetimize devam ediyoruz. Cenab-ı Hak en güzel şekilde anlamayı, anlatmayı, öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak okuduğum ayette şöyle buyuruyor. Bismillah. Feyzâ azemte fetevekkel alallah. Bir şeye azmettikten sonra artık Allah'a tevekkül et. İnnallâhe yuhibbul mütevekkilin. Çünkü Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Ya demek ki yani tedbirimizi aldık, azmettik, tedbiri aldık, her türlü bize düşen görevi yaptık. Onu yaparken kalbimiz Allah'a bağlı, Allah'a tevekkül ediyoruz. Niye? Çünkü Bismillah in yansurkumullah fela galibe lekum. Allah size yardım ederse hiç kimse sizin üzerinize galip gelemez. Allah bir insana, bir millete yardım ederse onun sırtı yere gelir mi? Ve in yahzulkum, ama yardımınızı keserse Cenab-ı Hak yardımını, femen zellezi yansurukum min ba'dih. Allah'tan başka size yardım edecek güç, kuvvet var mı? Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Onun için iman edenler Allah'a güvensin. Allah'a itimat etsin. Muhterem kardeşlerim, demek ki azim, tedbir, tevekkül. Sadi Şirazi diyor ki bir baba evladını kaybetmiş, arıyor. Azimle arıyor. Onu anlatırken Akif'imiz onu şöyle şiire çevirmiş. Vaktiyle beş on kafile sahraya dizildik. Gündüz yürüdük hep, gece bir menzile geldik. Çok geçmedi, baktım bir adam hasiru haib koşmakta, meğer eylemiş evladını gaib. Diyor ki yani evladını kaybeden bir baba bitkin bir şekilde evladını arıyor. Yaklaştı şu türbana nihayet dedi yekten, evladımı buldum nasıl ama bir bilsen.
Diyor ki geldi kafileye, aramış evladını bulmuş ama bir bilsen o kadar seviniyor ki. Peki nasıl buldun diye sorduk diyor. Karşımda ne görsem o dedim, geçmedim asla. Aldatsa da tahminimi binlerce heyula. Azmimde fütur eylemedim, yesi bıraktım. Madem ki dünyadadır elbet bulacaktım diyor. Evladını kaybetmiş ama hiç diyor ümidimi kesmedim. Azmimde çatlaklık yapmadım. Yesi de ümitsizliği bıraktım. Eğer evladım dünyadaysa muhakkak bulacaktım. Tevfik-i ilahi edip en sonra inayet, gördüm gözümün nurunu karşımda nihayet diyor. Ben tabii böyle azim ve tevekkülle Allah'a e, güvenerek evladımı arayınca tevfik-i ilahi edip en sonunda inayet, gördüm gözümün nurunu karşımda nihayet diyor. Bakınız Akif'imiz diyor ki ye'sin sonu yoktur, ona bir kere düşersen hüsrana düşersin, çıkamazsın ebediyen. Mahkum olarak ye'se şu biçare peder de evladını şayet o karanlık gecelerde vazgeçmiş olsaydı aramaktan ne bulurdu? Elbet biri candan, biri canandan olurdu diyor Akif'imiz. Demek ki muhterem kardeşlerim, azim, tevekkül. Cenab-ı Hak da bakınız şöyle buyuruyor. Ve ileyhi yurca'ul emru kulluh fa'budhu ve tevekkel aleyh. İşlerin sonu muhakkak Allah'a döner, Allah'a döndürülür. Onun için sen ey Müslüman yapacağın şey fa'budhu ve tevekkel aleyh. Allah'a ibadete devam et ve Allah'a tevekküle devam et. Tevekkülü peygamberlerin ağzından, peygamberlerin davranışından Cenab-ı Hak bize nasıl anlatıyor? Bakınız Yakup Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ya beni yezhebu feteassesu min Yusuf ve ahih. Evlatlarım gidin Yusuf ve kardeşini araştırın. Ve la teyesu min ravhillah. Allah'ın rahmetinden sakın ümit kesmeyin. İnnehu la yeyesu min ravhillah illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden, Allah'tan ümidiniz kesen ancak kafirlerdir evlatlarım. Gidin, araştırın, gayret edin, bulun. Muhterem kardeşlerim, bunu söyleyen Yakup Aleyhisselam diğer taraftan da ne buyuruyor? Bakın. وَقَالَ يَا بَنِيَّ لَا تَدْخُلُوا مِنْ بَابٍ وَاحِدٍ. Evlatlarım gidin ama tedbiri elden bırakmayın. Her biriniz tek kapıdan girmeyin. Ya وَدْخُلُوا مِنْ اَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ. Değişik değişik kapılardan girin. وَمَا اُغْنِ عَنْكُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ şey. Aslında yani Allah'ın takdirine çare yok ama inil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır ama Yine de biz tedbiri elden bırakmayalım. Aleyhi tevekkeltu. Ben Allah'a tevekkül ettim. Ve aleyhi felyetevekkelil mütevekkilun. Ve bütün tevekkül edenler de Allah'a tevekkül etsin buyuruyor. Muhterem kardeşlerim, bakınız, e, bu o idrak içerisinde olmalarının sebebi, çünkü Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ve men yettekillâh yec'al lehu mahracen. Kim Allah'tan korkar, Allah'ın koyduğu kurallara uyar, esbaba tevessül ederse Allah muhakkak ona bir çıkış kapısı bulur. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Çünkü kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Muhterem kardeşlerim, bakınız Kur'an-ı Kerim'de onun için Yüce Rabbimiz yine şöyle buyuruyor tevekkül ile ilgili. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aleykum enfusakum. Siz kendinize düşeni yapın. La yedurrukum men dalle izehtedeytum. Eğer siz hak yolda kendinize düşen adımlarınızı doğru atarsanız la yedurrukum men dalle izehtedeytum. Hidayette olduğunuz müddetçe size hiçbir şer güç zarar veremez. Evet. İlallahi merci'ukum cemi'an feyunebbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dönüşünüz Allah'adır ve Allah yaptığınız her şeyi size haber verecektir. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak buyuruyor ki şeytan ve şer güçlerin iman eden ve Allah'a tevekkül eden üzerine hiçbir saltanatı olamaz. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu. Ancak şeytanın ve şer güçlerin saltanatı onları evliya, veli edenleredir. Allah'ı bırakıp da onlara sığınana, sığınana şeytan zarar verir. Yoksa bir mümin Allah'a tevekkül ettikten sonra, güvendikten sonra Cenab-ı Hak o garantiyi veriyor muhterem kardeşlerim. Asla hiçbir güç kuvvet size zarar veremez. Muhterem kardeşlerim, tabi yaptığımız iş yanlış ise tevekkülün manası olmaz. Demek ki tevekkül de istikamet ola önemli. Alimlerimiz diyor, el istikametu tueddi ile tevekkül. Yani tevekkül her baba yiğidin kârı değil yani. Tevekkülü yapmanın da, tevekkül etmenin de, Allah'ın yardımını dilemenin de, Allah'ın yardımına müstahak olmanın da kaide ve kuralları vardır. İstikamet üzere, doğru yol üzere olacaksın. O doğru yol seni itminana, tevekküle, Allah'ı veli, Allah'ı vekil etmeye götürecek. Yoksa yanlış yolda İsen başkalarını dost edinirsin. Yani hırsızın tedbiri de olmaz, tevekkülü de olmaz muhterem kardeşlerim. Korkak olur. Yanlış iş yapan zaten kendi içinde korkak olur. Dikkat ederseniz en kuvvetli insan bile yanlış yaparken, hırsızlık yaparken birini gördüğü zaman hemen ne yapar? Kaçar. Onun için hak üzere olan insan kuvvetli insan olur. Güçlü insan olur. İçinde barışık olur. O kalbi itminan içerisinde Rabbine bağlı olur. Muhterem kardeşlerim, onun için bakınız Cenab-ı Hak bize şöyle buyuruyor. Bismillah. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Ey kullarım, deyin ki bize hiçbir şer güç zarar veremez. Bize hiçbir şey isabet edemez. Ancak Allah isterse olur, isabet eder. Huve Mevlana, çünkü bizim velimiz, Mevlamız odur. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Onun için müminler Allah'a tevekkül etsin. Muhterem kardeşlerim, bakınız bu tevekkül mevzumuzu Akif'imizin bir şiiriyle bitirelim. Akif'imiz diyor, çalış dedikçe şeriat, çalışmadın durdun. Onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Sonunda bir de tevekkül sokuşturup araya, zavallı dini çevirdin onunla maskaraya. Bırak çalışmayı, emret oturduğun yerden. Yorulma öyle ya, Mevla eciri hasın iken, yazıp sabahleyin evden çıkarken işlerini, birer birer oku tekmil edince defterini. Bütün işleri Rabbim görür vazifesidir. Yükün hafifledi, sen şimdi doğru kahveye gir. Başın sıkıldı mı? Kafi senin o nazlı sesin. Yetiş de kendisi gelsin ya Hızır'ı göndersin. Denizde cenk olacakmış, gemin o, kaptanın o. Ya ordu lazım imiş, askerin, kumandanın o. Ya sen nesin? Mütevekkil. Yutulmaz bu. Biraz da saygı gerektir. Ne saygısızlık bu. Hüda'yı kendine kul yaptı, kendi oldu hüda, utanmadan da tevekkül diyor bu cürete ha. Evet, Akif'imiz de böyle diyor. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve peygamberlerin davranışlarıyla tevekkül hususunu sizlere sunmaya çalıştık. Cenab-ı Hak tedbirimizi en güzel şekilde almayı, sayu gayreti göstermeyi, bunları yaparken de kalben Allah'a bir ömür boyu tevekkülü bırakmamayı cümlemize nasip eylesin diyerek hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.